Ben dua ederken, Rabbimden bir şey dilerken şöyle düşünüyorum. Her neyi yaşıyorsak, yaşayacaksak her şeyi Allah biliyor. Bizim için hangisi hayırlıysa onu yaşatıyor. Neyi alıyor, neyi veriyorsa o haktır, hayırlısıdır. Ondan bir şey istemek sanki onun takdirini beğenmemiş gibi, ona fikir beyan etmiş gibi oluyoruz. Onun için bir şey istemekten çekiniyorum. Sizce doğru mu bir tavır? Bu benimkisi. Namaz sonrası nasıl dua etmeliyim ki edebe uygun olsun? Allah sizden razı olsun.
Bir şeyi anlamaya çalışırken <clears throat> bir parçadan değil, bütünü önce anlamak gerekir. Sonra içinde bulunduğu o parçayı anlar. <clears throat> Allah ayet-i kerimede eğer duanız olmasaydı Allah size neden değer versin buyurdu. İnsan duadır. Bütünüyle Rabbine muhtaçtır ve her anda bir istek halindedir. Onun her arzusu, isteği Rabbine olan duasıdır. <clears throat> İster dua etsin, ister etmesin. Her anda dua halindedir. <clears throat> Mesele Rabbini mülkün sahibi olarak, kendi sahibi olarak görüp bunu istemesidir. Resulullah Efendimiz her anda duadaydı. Her halükarda bir duası vardır. Bu durumda kamil olan duada olmakmış. Ama yolculuk yaparken, manevi yolculuğu yaparken bazen kul dua edemez. Söylediği gibi sanki rızaya aykırıymış gibi zanneder. Daha doğrusu dili tutulmuştur. Dili tutuluyor. Bir şey söyleyemiyor. Her şeyin yerli yerinde olduğunu bilir. Bununla beraber Allah her neyi takdir etmiş, hükmetmişse o güzeldir, bunu anlar. Tabi yolcu olduğu için o anda duayı yapamaz. Bu onun için özel olarak geçerlidir. O zaman susar. Sonra onu konuşturur. Sonra ona dua ettirir. Öyle bir dua, öyle bir feryat ettirir ki kendisi bile şaşırır. Aslında geçmesi gereken bir merhale olduğunu anlar orada. Çünkü kamil olan Resulullah Efendimiz'in yaptığıydı. O eksik. Ama yolcu olduğu için o yaşadığı bir haldir sadece. Sonra o geçer. Nasıl geçer? Böyle bir imtihana tabi tutar, bir sıkıntı verir. O da başlar dua etmeye. Başlar duayla beraber feryat etmeye. Anlar ki dua etmesi gerekir. Onun için duayı ihmal etmiyoruz. Her anda dua etmemiz gerekir.
O şiddetli sıkıntıyı yaşamadan önce bunu bilmemiz gerekir. Boyun büküp bir kul olarak dua etmemiz gerekir. Resulullah Efendimiz buyurdu, dua ibadetin özüdür. Dua ibadettir. İbadet olsun diye yapman lazım. Bir şey istemek için değil. Yani ben senin kulunum ya Rabbi. Onun için bunu istiyorum. Resulullah Efendimiz buyurdu, Allah kendisinden istenilmesini, dua edilmesini sever. O ister ki siz ayakkabınızın bağını da ondan isteyesiniz. Her şeyi isteyin. İstemek gerekiyor. Bu kulluğun gereğidir. Kul olmanın gereğidir. Yani her ne gelirse hayırdan bana o sendendir ya Rabbi. Onu sen veriyorsun deyip bu bir iman. İman meselesidir bu. Onun için istiyoruz. Duada oluyoruz. Her anda dua halinde oluyoruz. Ama duayı ederken ille de benim istediğim gibi olsun değil. Elbette ki benim için hayır olanı sen bilirsin ya Rabbi. Senin bu konuda benim için takdir ettiğin aynı zamanda benim duamdır demek gerekiyor. Yoksa dua etmeden o nasıl takdir etmişse öyle deyince kulluktan mahrum kalmış oluruz. Kulluk yapmaktan mahrum kalmış oluruz. İbadetten mahrum kalmış oluruz. Evet.